Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün ayın Ekim'in yirmi beşi iki bin yirmi dört arkadaşlar. Sizin için nedir haliniz? Çıksın falınız. Bir fincan kahve içtik, bakalım buradan yorumlarımıza bakacağız. Bizi takip edenler, bizi bize yorum yapanlara teşekkür ederim. Elleriniz her zaman daim olsun. Sizin için şimdi izleyen kişiler ister takip olsun ister etmesin. Herkes için niyetleniyorum. Ama YouTube'da sizi davet ediyorum. YouTube'da yani daha uzun süre bile görebilirsin. TikTok'ta birazdır. Instagram'da bir dakika iki dakikadır. Onun için e, YouTube'da tam görebilirsiniz. Arkadaşlar demişim ki size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Fincanımızı gösterelim size. Siz de içini görün, ona göre karar verin. Siz de gördünüz fincanınızı, ona göre yorumluyoruz. Özel isteyen kişilere özelde bakıyorum. Buradan siz görüyorsun bir kişi tek başına yolun ortasında küçük bir çantadır elinde, ne sağa gidiyor ne sola. Çünkü kalacak yeri yoktur, bir bayan uzun boylu. Ve buradan durmuş orada ne yapabilecek bilmiyor. Yanlış yola sapmak istemiyor. Buradan bir telefon haberi var bir kişinin. Gene çok hayırlı üç kapı önünüzde açıktır. Arkadaşlar buradan temiz kalpli biri sizi düşünüyor. Ve çok böyle sorunlar var, karışıklık var. Sorun görüyorum. Sıkıntılar bitiyor. Bir yana çevirmiş, bir taraf temizdir. Bir parça sıkıntınız zaten var, başka yoktur. Ve yolunuz da açıktır. Ve buradan yoğun şekilde sanki bir bir bileceksin nedir. Hata yapmamanız gerekiyor çünkü sizi izliyor, sizi gözlemliyor. Bir ufak da olsun bir güvensizlik yaşıyor ve sarsılmış gibi tekrar toparlanmaya çalışıyor. Onun için sizi her yerden bakıyor ve buradan yirmi dört saat size adım atacak. Bu adımlar belli şartlar altında bir toparlanmak istiyor, bir ilişki kurmak istiyor. Çok fazla boşa geçirecek zamanım yoktur. Hiçbir şekilde senden yaşadığım bir başka biriyle senden gördüğüm daha güzel, daha ilerli gitmek istiyorum. Ama saygıyla, karşılıkla, güvenle seni çıkaramadım. Yani size bir adım atacak ve Allah'ın izniyle temiz bir yani adım size atacak güzel daha da.
Sevdiğin kişi eskiden sizinle çıkmış, size geri gelecek, size adım atacak, telefon ya da edecek gibi ve on üç gün içinden size adım atıyor. Ya telefon ediyor ya size gelecek, belli değil çünkü buradan öyle görünüyor gibi. Bir aklındaki kişi çok böyle dışarıda neşeli de görünüyor ama üzüntü yaşıyor. Bir aldatılma yaşamış, bir de saklıyor kimse bilmesin gibi sıkıntısı içinde ve pişman duruyor. Olumsuz durdu, doğuldu, korkuları ne kadar engel olsan da ondan haber size gelecek. Ve aile ve işinden denge sağlama çalışıyor. Para aklından çıkaramıyor. Sürekli bir para peşinde ve güçlü durumdan duruyor. Bir elinden sanki bir anahtar var, bir de bir gelinlik üstünde var. Ve çok da yalan söylüyor. Bir de inkar eden biri de var. Bu bir erkektir. Görüyorsun böyle kocaman bir yunus balığınız var. Bu gelindir. Gelin e, nasibi boldur. Hem de balığı da var. Yani bir şey var da geride bırakmak istiyorsunuz. Neden? Artık nasıl bırakacaksın gibi görünüyor. Bir kuş sanki tutmuş bir de bir haber de size geliyor. Bir avrak da size geliyor. Ve çok kişi de sanki böyle iç yüzünü görüyorsun. Hayatından çok insanlar var ki sen şaşırıyorsun bunları. Artık bunu yapmaz, şunu yapmaz ama yaptığını görüyorsun. Bak buradan görüyorsun bu bayan saçını bağlamış gibi ve genç bir bayan. Yüz yüze görüşeceksin canım. Buradan sanki biri nefesinizi tutmuş, sıkıntı yapmış size. Bir hastanız var, bu hasta iyileşecek gibi. Bir de üç vakta kadar bir haber bekliyorsan bu üç vakta kadar olacak Allah'ın izniyle. Yani bu üç vakta kadar çok rahatlama olur sizden. Bir kalabalık var ama tatlı bir kalabalıktır. Bir çaba, bir de haber bekliyorsun işten. Bu haber gelecek ayda Allah'ın izniyle bu güzel bir iştir. İş teklifi gelecek, arkasından bir iş teklifi daha gelecek. Hangisini artık sen seçeceksin? Ördeğiniz kapının önünden oturmuş. Arkadaşlar şimdi huzurunuz yoktur. Evinizde sizden eşiniz birbirine girmeler ya da aile içinden ya da hangi birisini seviyorsan gene aranızda düz, yani düzensizlik var.
Bir kötü bir durumda olabilirsiniz. Tartışma, anlaşmasızlık, sorun, sorunlar. Biliyorsun canlarım benim. O kişinin fotoğrafını karşına al. Her söylediğini her gün kırk defa. Ya Vedud o fotoğrafa bak, üfle. Ya Vedud çek ve fotoğrafa, bu fotoğrafa bak. Yani sevdiğin kişinin fotoğrafı elinden tut ve ya Vedud sakin ol, birlikte geçirmeye, mutluluk olmaya, bana geri dön ya da güzel anlaş artık ne dilek diliyorsan. Ama o fotoğrafa bakarak üfle fotoğrafı ve bunu yap ve çok aranız düzelir. Bir de bu kişi sizin yanınızda değil diyeyim, uzaklaşmış ya da aranız e, düzensiz olmuş ya da sizden küsmüş olabilir. Gene niyetinizi tutun. Günde kırk defa gene bunu çek, size gelecek bu kişi ve anlaşma olacak. Aranız düzelecek arkadaşlar. <coughs> Bu da bir katkım olsun size. Çok kişi küsmüş, kızmış ya da anlaşmıyorlar. Biliyorsun. Bir, bir kalabalık bir durum, doğru. Bir e, sanki gelen para nereye gidiyor ve nerede kötü bir kişi varsa, yani benimle uğraşıyor, yanıma geliyor, bana bulaşıyor, işim hiç ters gidiyor misale diyelim. Çok böyle şeyler. Bunun nedeni buradan gördüğüm kadar ve e, bir yani bir sorun var ve bir kişiyle bir kendine bir şeyler yap. Şanssızlık olmuş gibi bu e, sanki özel bir kişiye, yani kendinize şans için ve nasip için yapabilirsin. Ve bunu düzenli ve bunu böyle bir yap yani gibi. Ve bu kişi sanki elinden geleni yapıyor sizi seven. Ve e, beni düşünüyor, düşünmüyor, aklında var mıyım, yok mu düşünüyorsun. Bu kişi seni unutmaya çalışıyor ve arkadaşlara takılıyor. Kendini bir işlere veriyor. Sadece seni unutsun. Ne kadar çabasını verirsen versin sizi söküp atamıyor. Kendini işe vermiş gibi geceleri ve kabus gibi geceleri üstüne çöküyor. Ve fazla dönmesi için fazla uzun sürmeyecek. Sizlerle iletişime geçecek, telefon edecek.
Konuştuğu zaman, görüştüğünüz zaman ve çok güzel bir mutluluk yaşayacaksın Allah'ın izniyle. Daha mutluluk, daha güzellik, daha güzel gelecekler oluyor yani. Bir kişi hayatında var mı yok mu söylüyor. Bir çekici bir kişi var yanında. Bu kişi bir şey sağlam etmek istiyor, bir ilişki, mevcut bir durum. Yani buradan bir bir de bir e, durumlar aralarından olabilir. Bu bir de biri olduğun olmadığında bir karmaşık bir hale getirmiş. Ve buradan gördü. Bir de buradan aklındaki kişi ve bir barışacaksın ve bir görüşeceksin. Belki tutku ve arzuluyor sizi ve gizli bir ilişki de var. Burada kararsızlık var. Bir şey saklıyorsun, bir şey saklamak için bir durum var. Artık bir karar vermesi gerekiyor. Buradan, buradan da pişmanlık ve bir sanki sizi kaybetmiş gibi ve geçmişte de bir ilişki yaşamış gibi bir durum var. Çok biliyorsun, çok laf anlatmışsın ama baktın sanki kimse sizi dinlemiyor. O kadar söylüyorsun, artık sanki bırakıyorsun. Bir anlaşılmıyor, sanki seni anlamıyor. Çok sessiz uzaklaşmışsınız gibi. Sanki bir çabalamaktan gerçekten yoruldun. Artık bayağı bir sessiz kalmışsın, böyle arkanı çevirmişsin. İnatçı bir erkek, zor bir erkek size doğru geliyor. Ve karakterli biridir ama. Biliyorsun bu kişi gerçek. Ee, sanki on günden bir haber alırsın, on vakitten. on saatte olabilir, ayın onu da olabilir. Yani öyle bir durum görünüyor. Büyük bir değişim bir aranızdan olacağın görünüyor. Yani bir işler daha büyüye gitmek ve daha yani birlikte olmak gibi sadece sanki bir izin vermeniz gerekiyor bir şey gibi ve karşılaşıyorsun bir zorluk için ama dileğin gerçekleşecek, muradına ereceksiniz sonunda.
Ve şansınız olacak, bereketli bir dönem olacak ve her şeyi karşılaşacaksın. Biraz daha böyle sabır edeceksin gibi. Beş vakitten uğurlu sanki uğrunuzdur. Bir kalabalık var burada. Bir toplantı, bir kalabalık, bir ve haberiniz güzeldir, güzel. İki haber gene geliyor. Temiz haberdir bunlar. Bir devlet kapısından bir haber alıyorsun gene. Alacağın haberler. Yani başarı, yani başlangıç, yani teklifler olabilir. Yani bu iş teklifi olabilir. Sevinecek bir haber alabilirsin gibi. Gerçek sevgisi olan bu e, gerçek gibi ve bir evlilik ve bir gerçek bir ilişki, mutlu günler güzel hayatınıza geçeceğin görünüyor. Yani sonucu bunun mutluluğu bulacaksınız Allah'ın izniyle. Ve bu mutluluk da size iyi gelecek. Ve uzun bir yolunuz var. Bir yere gideceksin. Ve sekiz vadeyle gidiyorsun. Uzun bir yola gideceksin. Buradan üç vade içinde uğurlu bir e, sayınız da var. Bir üçlü bir e, madede artık güzel bir haber alıyorsunuz. <coughs> Ferah Allah'ın izniyle hayatın güzel görünüyor gibi. Bir de tabağınıza da bakalım. Güzel bir haberiniz var. Haneniz temizliyor. Gözyaşım bitiyor. Ve tesadüfle bir gelişmeler hayatınızdan olacak gibi. Bir ve göz aydınlığı telefonunuz var ve güzel haberler sizi bekliyor. Bu güzel haberler de size gelecek. Yani bunlar nedir? Kafandan geçiriyorsun nedir? Bir sıkıntı var. Bu sıkıntıdan kurtulmak istiyorsun ama çıkacak. Biraz öfkeli bir kişi var. Yani Allah'ın izniyle beklendiğin bir ilişki olacak. Çok da güzel teklif alıyorsunuz. Yüz yüze görüşüyorsunuz. Bak buradan bir nişan olacak aranızda. Yani bir yüzük teklifi size gelebilir. Çok gelişme bir durumlar gelebilir. Bir ilişki durumu olabilirsin canım. Çok da güzel Allah'ın izniyle. Ve sürpriz bir teklif alabilirsin. Ve rahatlama olacak arkadaşlar.
Bir buradan da bir sıkıntı atmak atarsın. Yani sıkıntı atarsın ileriden biliyorsun. Canım bir huzur, bir ortamınız olacağın gibi görünüyor. Kimse kimseyi kırmıyor, kimse kimseyi üzmüyor, bir toplum görünüyor ve kimse kimseye karışmıyor gibi ve e, güzel bir iş yeri olabilir. Göz aydınlığım var. Ya anne, oğlu, kardeş, abla böyle bir birlikte e, sanki ne diyeyim size? Yani bunlar bir karar varıyor, bir sürpriz yapacak ve iki yerden de güzel haberler oluyor. İki kişi bir yola gidecek, iki kapı var, bir kutlama var, bir doğum günü, bir hangi bir şey olabilir. Bir e, çocuk haberi de olabilir, bir güzel kutlamalar, haberler görüyorsun geliyor. Ve buradan bak gözyaşınız durmuyor ve iki yol var. Biri çok meraklıdır. Haber sizden aldığın haberler düşünüyor ve haberler almaya düşünüyor gibi. Bir laf, bir dedikodu var arkanızdan. Yani bir e, kimseye karışma, böyle konuşuyorsun. Biriler sanki evinizin içinden başka yere gidiyor. Anahtarınız var. Bu e, birisi bir kapı açacak, e, araba alacak, sınav kazanacak, e, işe girecek ya da ev alacak. Yani güzel bir başlangıç var bu hanede. Bu kim? Güzel bir yani başlangıçlar görünüyor. Bu kapı açılacak artık neyle? Ve buradan da bir de e, sanki bir e, bazı şeyler var ya diyorsun tamamıyla bu çiçeklerimiz kurudu, yeşillenecek. Müjdeli, huzurlu, güzel bir haber size gelecek. Ve maddi durumdan da bir haber size gelecek gibi bir para akışı size gelecek. Olmadan bir yerde ve buradan da çiçekleriniz güller açmış gibi beklenmeden bir para gelecek size. Bir de e, sanki bir açığınızı kapatıyorsun gibi beklenmeden yani bir yerden bir para gelecek size. Ve buradan hedefe e, sanki böyle hedefe odaklanmış gibi Ve bir sözünü bir kişiyle paylaşıyorsun gibi, bir kişinin de yalanını ortaya çıkarıyorsun. Bir gerçek bir şey, bir şey bileceksin ya da biliyorsun. Ve sanki bu yalan değil de biri onun hakkından yalan söylemiş gibi ve sandığın kapısı açılmış, hem haber yağıyor hem de küçük küçük kısmetiniz var. Bir miras var, bu miras işiniz bunu artık elinize düşecek yani bu miras neyse. Sevdiğin bir kişiyle bir yola gideceksin canım. Artık e, e, birlikte bir yola gidiyorsun, birlikte oluyorsun, birlikte karar veriyorsun ya da iş ya da ortak ya da birlikte bir tatil olabilir gibi ya da memleketinize ya da sevdiğin bir yola gidecek. Yani bir e, hayatınızın baş başlangıcı yapıyorsun gibi. Bir özlediğin bir kişiden haber alıyorsun. Belki konuşmuyorsun çoktandır bir de ve ama bazı zamanlarda hem e, diyor sanki diyorsun ben arayacağım arayacağım. Aramamış, sonunda arayacak sizi canım. Ve bugün de bu kadar, kendinize çok iyi bakın. Umarım izlersiniz arkadaşlar.